Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün e, hesabımda sadece elli dolar var ve bu parayla nasıl kar elde edeceğimizi e, size göstermek istiyorum. Bunun için her zaman yaptığım gibi teknik analiz yöntem kullanmaya karar verdim. Bildiğiniz üzere atılması gereken ilk adım piyasa durumu analiz etmek, durumu anlamak ve ardından işlem açmaktır. Ayrıca giriş noktalarımı doğrulamak için hareketli ortalama yani Moving Average indikatörü kullanacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün teknik analizime dayanarak işlem yapacağız ve aynı zamanda bir indikatör kullanmaya karar verdim. Bu indikatör hareketli ortalama indikatör olacak. Bu indikatör bana e, dönüş noktalarını gösterecek ve bu bilgiyi kullanarak en iyi işlemleri açacağım. Hedefim yalnızca kar elde etmek. Hadi başlayalım. Şimdi bu indikatör oluşturmuş halde ve e, ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmadan e, bu sarı renkte bir hareketli ortalama indikatörüdür. İşte bu indikatör sinyallerini nasıl e, anlayacağız şimdi size göstereceğim. E, Fiyat hareketli ortalama üstten alta doğru kesip aşağı doğru hareket etmeye devam ettiğinde hareketli ortalama çizgisi de fiyatla birlikte aşağı yönlü dönüp hareket etmeye başlar ve bu durum fiyatın trend değiştirdiğini ve düşüş trendine geçtiğini gösterir ve biz burada düşüş için ticaret açmak lazım. Eğer fiyat hareketli ortalama alttan üste doğru geçtiğinde ve yukarı yönlü hareket etmeye devam ederse hareketli ortalama çizgisi fiyatla birlikte yukarı doğru hareket eder ve biz burada yukarı yönlü bir işlem açmamız gerekiyor. Her şey açık ve kolay görünüyor ancak destek ve direnç seviyelerine mutlaka dikkat alın çünkü piyasanın genel durumuna ve işlem yapılan varlığın hareketlerine kendiniz analiz etmelisiniz. İndikatör verdiği sinyalleri yalnızca kendi analizinizle onayladıktan sonra kullanmalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çalışacağımız durum bu. Burada bir destek seviyesini görüyoruz ve fiyat bu seviyeye bir tepki gösterdi. Yukarı yönlü hareket etti ve bu nedenle burada bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmamız gerekiyor. Çünkü fiyat hareketli ortalama alttan üste doğru geçti. Hareketli ortalama da yön değiş değişerek fiyatla birlikte yukarı hareket etmeye başladı. Ve bu durum yukarı yönlü bir hareketin gerçekleşmesine bekleyebiliriz. Şu anda dürtüsel bir yeşil mum gözüküyor.
Bu durum aynı zamanda onların ticaret becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Kendilerini daha özgüvenli hissediyorlar ve profesyonel hale geliyorlar. İşte bu ticaret e, yapmak için kapalı Telegram gruba sizi davet etmek istiyorum. Orada ücretsiz ticaret sinyalleri paylaşıyorsunuz. Birlikte ticaret yapıyorsunuz ve tam olarak ne zaman işlem açmanızı, ne zaman kapatmanızı ve ne beklemeniz gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Her şey çok kolay. Sizi davet ediyorum arkadaşlar. Bütün linkleri aşağıda bıraktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gerçekten çok iyi. Fiyatın yukarı doğru hareket etmeye devam etti. Ve biz buradaki yer ettik. Bu yukarı hareketten kazanç sağladık. Ee, o yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar direnç seviyesinden sonra güvenli bir yukarı hareket gördükten sonra bir tepki oluştu. Fiyat geri çekildi ve şimdi aşağı doğru hareket ediyor. Bu yüzden burada bir dakikalık aşağı doğru işlem açtım. Fiyat hareketli ortalama yukarıdan aşağı geçti ve güçlü kırmızı mum çubuklarını görüyoruz. Hareketli ortalamada tersine döndü ve artık fiyatla birlikte hareket ediyor. Bu aşağı hareketten kar elde etmeyi düşünüyorum. Umarım bu vakit bize yeter. Kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir yavaşlama olduğunu görüyoruz ama yine de bu hareketten kar elde ettik ve bir dakika bunun için yeterli oldu. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada aynı dövüş çifti olduğunu görüyoruz. Sadece biraz bekledik. Geri çekilmenin ardından fiyat tersine döndü ve hareketli ortalamaya aşağıdan yukarı geçti. Yeşil mum çubuklarının oluştuğunu görüyoruz ve fiyat direnç seviyesine yaklaşıyor. Bu nedenle bu yükseliş trendinde dayanarak bir dakikalık yukarı işlem açalım. Çünkü fiyatın bu seviyeye doğru hareket etmesini düşünüyorum ve umarım biz burada kar edebiliriz. Kontrol edelim. Hey, benim için bir şey kontrol eder misiniz? Kana, kanala abone olmanız gerekiyor. Evet, harikasınız ve muhtemelen çok fazla işlem yapıyorsunuz ve çok iyi karlar elde ediyorsunuz. Eğer e, henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun, beğen atın. Sizden de çok ve çok destek bekliyorum. Çünkü çoğu videolar izliyor abone olmadan ve ben bundan çok üzülüyorum gerçekten. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç çünkü fiyat yukarı doğru hareket etmeye devam etti ve biz burada kar ettik. Her şeyi doğru bir şekilde analiz edebildik ve indikatör bize çok iyi bir gidiş noktasını gösterdi ve çok iyi yardımcı oldu. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada destek seviyesini görüyoruz. Fiyat bu seviyeden yukarı doğru sıçradı ve bu noktadan gelen geri çekilmenin ardından fiyat tersine döndü ve kırmızı mum çubuklarını görüyoruz. Ayrıca fiyatın hareketli ortalama yukarıdan aşağı doğru geçtiğini ve hareketli ortalamanın da fiyatla birlikte tersine döndüğünü ve hareket ettiğini görebiliyoruz. Bu nedenle bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açmak istiyorum.
Aa, şunu söyleyebilirim ki bu kısa süreli yukarı hareketin ardından fiyat bir geri çekilme yapabilir ve ters yönde gidebilir. O yüzden kontrol etmeliyiz. Peki ticaret nasıl yapabiliriz? Neyden başlıyor? Sizden bir soru cevaplarınızı istiyorum. Bu videoyu durdurun ve yorumlara nasıl ticarete başlanacağını yazın lütfen. Sanırım her şey yazdınız ama şimdi benim fikirlerim. Öncelikle güvenli bir broker platformu seçmemiz gerekiyor. Orada kayıt olmanız gerekiyor çünkü bir yerden işlem yapmanız lazım. Burada size Pocket Option ya da Quotex platformlara işlem yapmayı tavsiye edebilirim. Çünkü ben de bu platformlarda işlem yapıyorum ve bu platformlara güveniyorum. Lisanslı her şey açık ve net. Bu platformlardan para çekme konusunda herhangi bir zorluk yaşamadım. Örneğin ben büyük miktarla paramı burada tutuyorum ve her şey güvende olduğundan eminim. Bu videonun açıklama kısmında bütün linkler sabitlenmiş durumda. Oradan geçip kolayca kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gösterdiğim videolar, kullandığım indikatörler ve kapalı Telegram grup hepsi orada arkadaşlar. Ayrıca size yüzde elli e, depozito bonusundan faydalanabilirsiniz. Her şeyi bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu. Ee, gerçekten bir trend dönüşü yaşandı ve biz burada kar ettik. İndikatör bana tekrar yardımcı oldu ve fiyat hareketini tahmin edebildim. Her şey çok iyi gidiyor. Devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada yukarıda bir direnç seviyesini görebiliyoruz ve fiyatın bu seviyeye dokunduktan sonra aşağı yönlü bir sıçrama yaptığını fark edebiliyoruz. Ee, bu sıçramanın ardından fiyat tersine döndü ve ayrıca hareketli ortalama alttan üste doğru geçti. Hareketli ortalamanın tersine dönerek fiyatla birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Bu nedenle bu yukarı trend nedeniyle iki dakikalık yukarı yönlü işlem açmam gerekiyor. Bu çok iyi bir yukarı potansiyel var ve elbette indikatör bana sinyali verdi ve iki dakika bizim için yeterli olacağını düşünüyorum. Hadi buradan neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu. Fiyat bu seviyeye kadar yükselmeye devam etti ve, ve burada kar ettik. Her şey doğru bir şekilde analiz ettik ve indikatör bize çok iyi bir yardımcı oldu. O yüzden devam edelim. Şimdi burada ne elde ettiğimizi analiz edelim. Bu başlangıç olarak direnç seviyesi. Fiyat buradan sıçradı, aşağı hareket etti ve hareketli ortalama yukarıdan aşağı doğru geçti ve daha da aşağı iniyor. Hareketli ortalamada tersine döndü ve fiyatla birlikte hareket ediyor. Ve bu bir sinyaldir. Burada iki dakikalık düşüş için bir ticaret açıyoruz. Çünkü direnç seviyesinden fiyatın aşağı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Fiyatın daha önce bu seviye dokunduğunu ve ardından istikrarlı bir şekilde aşağı sıçradığını görüyoruz. Bu seviye oldukça güçlü. Bakalım burada neler olacak. Umarım kar elde edebiliriz. Ayrıca kar elde etmek için başka bir adım daha var. Bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Çünkü bu video size yeni bir şeyler öğrenmenize yardımcı oluyor. Motive olmanıza katkı sağlıyor. Çünkü hepimiz biraz tembeliz ve e, hepimiz için motive şarttır. O yüzden hemen kanala abone olun ve beğen atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oldukça iyi. Fiyatın dürtüsel kırmızı mum çubuklarını görüyoruz ve işlem karlı bir şekilde kapatabildik. Aslında indikatör doğruydu ve bana çok iyi bir yardım etti. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada çok iyi bir yükseliş trendi görüyoruz ve bununla çalışacağız. Bu direnç seviyesi ve fiyat buraya dokunduktan sonra aşağı sıçradı. Bu geri çekilmeden sonra fiyat tersine döndü ve hareketli ortalama alttan üste doğru geçti. Hareketli ortalamada tersine dönmeye başlıyor ve fiyatla birlikte hareket ediyor. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmak istiyorum. Çünkü yükseliş için çok iyi bir potansiyeli var ve bu yukarı hareketten kar elde etmek istiyorum. Bu durumda düz bir bölge ya da geri çekilme olsa iki dakika bizim için yeterli olacak. O yüzden kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oldukça ilginç çünkü fiyat oldukça yavaş ama kendinden emin bir şekilde hareket ediyor ve iki dakika bunun için yeterli oldu. Her şeyi doğru tahmin edebildik. Bu yüzden şu andaki depozitomda neredeyse üç bin dolar oldu. Şimdi ise bir sonraki ve son işlemi açacağım düşünüyorum.
So guys, here we can
Arkadaşlar burada grafikte çok iyi bir yükseliş trendi görüyoruz ve bu noktadan itibaren fiyat tersine döndü ve aşağı hareket etti. Burada fiyat zigzag bir şekilde hareket ediyor ve başka bir geri çekilmeden sonra fiyat tersine dönüp hareketli ortalama yukarıdan aşağı geçti ve daha da aşağı hareket ediyor. Hareketli ortalamada tersine dönüyor ve fiyatla birlikte hareket ediyor. Bu yüzden burada iki dakikalık düşüş için işlem açıyorum. Çünkü düşüş için çok iyi bir potansiyeli görüyorum. Fiyatın zirveleri daha da düşük hale geliyor. Bu bir düşüş trendi ve biz burada kar edeceğiz. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok iyi. Fiyat aşağı hareket etmeye devam etti ve biz burada kar ettik. İndikatör bana çok yardımcı oldu. Piyasayı mükemmel bir şekilde analiz ettim ve şimdi beş bin dolara ulaştım. Hadi karımızı alıp piyasadan çıkalım artık.
Evet, bugün sekiz işlem açtım ve hepsi karlıydı. Tüm işlem e, yaklaşık dört saat sürdü. En iyi durumları bildim, en iyi giriş noktalarını buldum ve bunları size e, gösterdim ve umarım siz de bunları ezberleyip kendi ticaretinizde kullanabilirsiniz ve güzelce para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size yeterince motive edebildim. Size çok faydalı oldu. Eğer kendinize yeterince emin hissetmiyorsanız ya da başlayamıyorsanız her zaman kapalı Telegram grubuma sizi davet ediyorum. Her zaman Pocket Option ve Quotex ile işlem yapmaya başlayabilirsiniz ve size sunduğum her şeyi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepimize bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.